Şuraya boom diye vur bakalım şunu. üç, iki, bir, boom. Oğlum kameraya gelecekti. Dur ya. Bunun içinden ne çıkacak?
Oyuncak.
Oyuncak. Nereden biliyorsun ya? Nereden geldi biliyor musun bu Tibet?
Nereden?
Bu Kanada'dan geldi. Bak Kanada'dan doksan dokuz Kanada dolarına gelmiş bir paket. Bu mor bandın anlamını biliyor musun?
Hayır.
Bu mor bant bak gümrükçe kontrol yapılmıştır diyor. Bu içinden ne çıkacak olan taklalar atan şeyi bir açalım. Nereden açalım?
Bana verirseniz.
Ama bıçaklarla çocuklar oynamıyor. Sen tut, ben de şöyle keseyim.
Tamam.
Hay! Aa! Tamam, süper. Bunları atalım. Şimdi şurasına dalıyoruz ama dikkatli dalıyoruz, tamam mı?
İçindeki oyuncaklarımı
İçinde oyuncak çıkacak değil mi? Sana Lego aldım ben. Evet. Ta Kanada'dan. Ay! Bıçağımızı kapatalım. Aha. Japon gazetesi yollamışlar. At bunları. At bunları. At bunları. Uhuhuhu. Uhuhuhu. Ah! At bunları buradan. Dınınının. Oğlum kameramız yamulmuş ya. Dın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 ı. Evet, bu ne ya?
biz mi açacağız?
Açmayalım mı oğlum? Bak. Dungeons and Dragons. Kamera görüyor mu? Hmm. Bir açalım. Dritz, Dritz Do'Urden diye bir tip. Nereden açacağız? Bak şuradan kafasını açalım. Dur dur. Dikkatli açıyoruz oğlum. Şaşırdın değil mi birazcık? Bak. Açtık bunu. Bunu da açtık.
Kötü adamdır bu.
Kötü adam mı bilmiyorum ama. Uuu. Kılıcı mılıcı da var ha. Oğlum bu ne ya? Her yere bant yapıştırmışlar. Bıçak alayım. Ha, buradaymış. Bu evlere tıkandığımız şu günlerde biz de ne yapıyoruz? Böyle fantastik şeyler yapıyoruz. Uf. Ah. Dikkatlice açıyoruz. Çok dikkatli. Hatta dikkatli şuradan açıyoruz. Ah, kılıcı tut bakalım.
Hı.
Tamam, onu al.
Oo, toz.
Evet.
Nedir bu toz?
Bu toz nemden etkilenmesin bir ıvır zıvır. Evet. Malzeme bu. Malzeme bu.
Bakalım. Bir tutabilir miyim?
Tutabilirsin, biraz ağır kendisi. Sen baka dur. Kılıcını koy bakayım kınına.
Mavi. Ne oluyor benim bildiğim?
Hadi.
Ben zor koydum.
Bu bize tamı tamına yüz otuz altı liraya vergiye mal oldu. Vergimizi veriyoruz. Vergilerle ne oluyor Tibet? Biliyor musun ne olduğunu?
Ne oluyor?
Ülkemiz daha da büyüyor, güçleniyor. Bunlar takılmıyor mu yoksa ya? Bunları boş ver ya. Bunlar el.
Ellerine vereyim.
Ver ellerini. Eli oynuyor mu? Eli kolu da oynamıyor. Bu ne biçim oyuncak? At bunu burada. Eli kolu da oynamıyor Tibet ya. Şöyle bir tip işte ya.
Bakayım bir tutabilir miyim ben?
Aa, daha, ben de hep havaya kaldırıyorum. Şuna doğru açı bu. Ama kırmayalım, tamam mı? Nasıl tipi? Şimdi birazcık da yakın çekim yapalım. Şu şurası nasıl? Bak şimdi. Kamerayı yaklaştıralım.
Bu elimi, elinde şöyle mi yaptın?
İp ip de o. Geç, arkanda ip var. Evet şimdi tanıt bakalım Tibet şunu sen bana. Tut bakalım. Bu nedir? Bunun ismi ne?
Bilmem.
Yazıyor orada. Dritz. Dritz.
Burası.
Merhaba Tibet. Kılıçlarımı gördün mü dostum?
Evet. Hı. Bu çok kötüymüş.
Kötü müymüş? Ha şurada bir ayak izi var ya. Bu ne?
İşte onları bunlarla kapatıyoruz.
Emin misin?
Hı hı. Öyle ben bir açacağım bu paket.
Dungeons and Dragons.
Ne diyor burada?
Öyle mi? Bir şey değil ya. O bunu atacağız artık.
Ne?
Bununla bir işimiz yok.
Ne o?
Ya dedim ya bunlar bozulmasın, yolda nemlenmesin falan diye bir koruma.
Bu kılıç
Çocuklar sizin böyle figürleriniz var mı? Tibet senin var mı böyle figürlerin evde?
olabilir.
Nasıl olabilir ya?
Yok tabii ki.
Nasıl yok ya? He-Man nerede? Hı?
Aa var. Doğru.
He-Man var. Başka ne var? Şu kutusunun içeriğini de şöyle bir gösterelim. Aa bak Tibet, burada kılıçları var elinde bak.
Bak.
Gördün mü?
Evet bak.
Bu şekilde.
Fazla sertlik yapma. Ha, elinde tutturdun mu? Tamam, güzel. Hmm. Elinde tutuyor ama şeyin şuraya girmekte zorlanıyor.
Şunu bile sokmayı deneyeyim.
Dikkatlice yavaş yavaş dene. Çok bastırma, tamam mı oğlum? Evet, bugünkü paketimizden bu çıktı. Yeni bir paket daha açalım mı?
Hı hı.
Ne açalım? Bu ne ya? Yukarıda şarj kablosu.
Neden kılıç eline oturmuyor?
Daha kılıç kullanmasını öğrenecek ondan sonra. Evet. Bu Dritz'in karakterini atalım bir köşeye. Oyuncakların arasına alalım. Al bakalım Tibetçiğim. Bu oyuncakla ne yapmayı planlıyorsun? Hı?
Tabii ki.
Tabii ki üstüne Lego mu yapalım?
Ha ha.
Aha. Tamam oğlum, o kılıçları bırak. Belki o kılıçlar onun değildir ya.
Bak şunlar kılıcın tutma yeri.
Hmm. O zaman başka bir paket açılışında tekrar görüşürüz. Bye bye. Bye.
Vay.
Şuraya da bye diyelim. Şuraya şuraya gel. Bye bye, el salla Tibet. Bye bye.
Vay.
Görüşürüz.
Görüş.
Yeni videomuzda bu arkadaşın
Tanıtımı.
çektik değil mi? Aha da bu da kutusu. Siz de böyle oyuncaklar kazanmak isterseniz ne yapacağız? Kanalımıza abone olabilirler değil mi?
Olursanız özel kırma videosu.
Özel kırma videosu mu?
Bir liralık.
Ne bir liralık mı?
Şaka şaka.
Ee, saçlara bak, saçlara.
Beş liralık bir kırma videomuz. Ve bin iki kırma videosu yapacağız.